Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı şöyle bir niyetlenin bakalım neler söyleyecek bize. Fincanımızı hep beraber dinleyelim. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar, sizin yüreğinizden geçireceğiniz konu neyse ona odaklanın. Sınavlarımızda, dertlerimizde birbirimizden bağımsız başka. O yüzden ben de kolektifin bütünün hayrına olsun diye pozitif enerjimle kapatıyorum her gün olduğu gibi. Ee, şimdi neyse halimiz o çıksın falımıza dedikten sonra gördüklerimi paylaşıyor olacağım. Ayın son falı herhalde değil mi arkadaşlar? Evet, pazartesi günü hakkımızda hayırlısı her şeyden önce. Güzel bir e, hafta olsun. İnşallah doğru da bir ay olsun. Hepimizin gönlünden geçirdikleri de gerçekleşsin. Taş gibi oturmuş zaten yüreğinize. Etrafınız sisli puslu olduğunu söyleyebilirim. E, bu sisli puslu alakalı gördüğünüz konu birazcık nazardan geliyor. Sal görüyorum. Salın içine iki kişi binmişsiniz. Sanki hemen buradan kaçıp gidelim dediğiniz bir yerdesiniz gibi. Bulunduğunuz alandan hiç de memnun değilsiniz diyebiliriz. İşin içinde bir resmi süreç var. Bu resmi süreçle alakalı da hani ee, şöyle söyleyebiliriz. Ne olacak acaba diye beklediğiniz bir sonuç. Terfi sonucu. Ee, bu sizin hayatınızda şu an imza, belki de bir mahkemeniz vardır, bilemedim. Ama başvurunuzla alakalı ne olacak, sınavınızla alakalı ne olacak dediğiniz bir konuyu çok karamsar bakıyorsunuz. Yani kendi insan sınavdan çıktıktan sonra az çok ne yaptığını bilir ya. Biraz karamsar baktığınız bir konu olarak e, görünüyor aslında. Onu söyleyebilirim burası için. Aileden iki kişi kafa kafaya vermişsiniz. Çok net boşlukta. Bir tane insan çok net gözlük takmış da gözlüğüyle takip etmekte arkadaşlar. Burada birden de fazla aslında göz görüyorum. Birincisi şurada, ikincisi şurada şeklinde. Ee, ve tabii ki de çok net bir şekilde arkadaşlar ee, takip ediliyorsunuz. Burada balerin gibisiniz. Elinizi ayaklarınızın ucunda yürüyorsunuz. Yanınızda da bir belgeyi taşıyorsunuz. Birine götüreceksiniz. Kalbinizin uç kısmı ne güzel çıkmış. Üçgen kısmı eksik. Yanınızda da sonsuzluk ifadesi var. Yani bir insan balerin gibi tek e, ayak üstünde yürüyor. Sevinçten bir şey kutluyor. Ama bir kişi onu e, resmen çıkartmış omuzlarına. Yani çok net bir şekilde omuzlarında tutuyor dedik. E, çünkü birisi birisinin yani başının üstünde yeri varın Türkçesi bu olsa gerek görsel olarak. Ne güzel atnalınız var. S harfinin yanında duruyor.
Bir konuda ay şişmişsiniz, patlıyorsunuz. Şimdi ayaklarınızın üstünde ses çıkmadan, belki de işte böyle insanları belli etmeden bir şeyin peşindesiniz ama buradan birisinden destek net alıyorsunuz. Çünkü kafasının üstünde sizi taşıyor olarak görüyorum. Kalbinizin yarısı oluşmuş, yarısı yani bu işte ister evlilik deyin, ister birliktelik deyin, gönlünüze göre olan bir konu deyin. İşin resmiyeti dedik ya burada, bu resmiyetle alakalı beklediğiniz sonuçlar diyelim. Bu resmiyetle alakalı bitmek üzereler. Özellikle Nisan'ın işte üçü beşi kadar yakında, çok net önümüzdeki haftaya kalıyor. Yani aslında şunu diyebiliriz arkadaşlar. Önümüzdeki haftaya kalan şey tam olarak sizin burada beklediğiniz mahkeme sonucu olur, belge sonucu olur. Hani bugün içinizde vardı dedik ya, işte sonuçları zaten bugününüzdeymiş. Sadece içiniz karamsar. Yani şu yılların birikimi nasıl atılır ki diyorsunuz. Öyle de güzel bir yol bulacak ya aslında. Ee, bir insanı yer, yan yatırmışsınız. Bir insanın üstünde psikolojik olarak uygulama var burada. Siz yapıyorsunuz bunu. Yapamazsın ki, gidemezsin ki diyen bir insan var. Ve siz onu öyle bir lafınızla dövüyorsunuz ki yanı başınızda hep lafta. Hani şöyle düşüneceğiz. Şimdi ben kadın olduğum için kadından örnek vereceğim. Ben bir e, bilmem ne yapıyorum falan diyorsun işte. Ben bir hamur açıyorum. Oo, ben bir mantı yaparım. Hadi yap bakalım diyorsun. Oho. <laughs> Yani alakası yok. Hani e, unla tuzun karışacağını bile bilmiyorum. Bırak içine maya girsin, su girsin. Öyle düşünün yani. Ee, öyle bir atma ziya tadında bir insan var ve siz artık onun o huyunu bildiğiniz için iş yerinde bir şeyle tehdit ediyor. Bak sana söyle, seni söylerim, bak sana söylerim bak. Bir üstünüze böyle üstüne üstüne yürüyorsunuz yani. Geri vites yapacak. Bence de e, kim ha, yani önceden susardım artık susmam dediğiniz bir kişi var burada. Yapın da susmayın da çünkü geri adım o atacak. Arkadaşlar belden altı olmayan bir insanla bir mücadeleniz var ya. Yani özellikle burada bu hafta işte ayın onuna kadar beklediğiniz bir süreç var. E, bu süreçte de resmi bir sonuçlanma var. Tamam, bu süreci sonuçlandırdın, tamam. Hepsini tamam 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 ama netice itibariyle şu var yani. E, belden altı yok. Ne yapacağını kestiremiyorsun. Hani bilsen gardını ona göre alacaksın. Aslında senin kadar güçlü olmaması, evet bir yerde mantıkken sana evet oh be bak ben onu yenerim diyorsun. Evet. Tamam onu diyorsun ama gel gör ki şey diyemiyorsun işte. Ne yapacağını kestirememek gibi bir şey var orada arkadaşlar.
Kesinlikle ne yapacağını kestirememek. Şimdi şöyle söylemek isterim. Evet. O kişi size ne yapacağını bilemeyecek hiçbir zaman. Siz de akışta bekleyeceksiniz. Evet, yani şöyle aslında öncelikle ivedilikle bitsin artık diyorsunuz ama bitmeyecek. Yani aslında size zarar vermeyecek de, yani şöyle hani boşanayım dediğiniz bir evlilik var. Boşanamayacaksınız. Sonuçlansın artık dediğiniz bir kağıt bekliyorsunuz. Sonuçlanmayacak. İşte çıkayım ben buradan yeni bir yere geçemeyeceksin falan. Hani aslında niyetinin neyse aslında onun olmayacağını, ama bu olmamaya sen öyle bir alışacaksın ki sadece konuşulacaksın. İşte bak, işlerin iki ileri bir, bir geri gidiyor gibi dediğin noktada en çok insanlara kendinin gibi sandığından, anlattığından etkileniyor diyor. Yani aslında size acilen ağzınızı kapatın uyarısı vermiş. Çünkü gerçekten bak işleriniz toparlanmışken, e, resmi süreçleriniz netleşmişken, işte hani aslında her şey yoluna giriyor dediğiniz noktada tekrardan bir sakinlik hakim ama e, bu sakinliği çok mutluluk olarak değerlendiremedim. Tertemiz diyemiyorum. Nazar diyorum. Yani işleriniz bu noktada nazarlıyken iyi gider ama paranızın bereketini göremezsiniz mesela. Yani aslında müşterileriniz hep yolundadır. Sınavı geçmişsinizdir, atanacaksınızdır ama işte bir şey olmuş gibi. Boşlukta geçiyor. Özellikle Mayıs ve Haziran ayları için uyarmış. İki aylık döngüde sen eğer Nisan ayındaki niyetini, sonuçları, aklından geçirdiğin malını, paranı, işini, planını, projeni anlatırsan insanlar sen sandığın için, kendinin gibi sandığın için herkesi öyle olmadıklarıyla yüzleşirsin. Bu da sende gerilemeye sebep olur. Baksana bomboş orası. İnsanlar hep geçmişe geçmişe bakıyor. Senin kafandan huni çıkıyor. Deliliğe bağlayıp eh yeter mi diyeceksin demek. Parasal anlamda çok emek vereceğin bir süreç. Özellikle Mayıs-Haziran aylarında maddi anlamda bak bu kadar emek verileceksin. Bu yüzden konuşuluyorsun. Aslında senin orada konuşulma sebebin tamamen her şeyi gözetim altında alman, kontrolcü olman, süreçlerini kontrol altında tutman. Ama sana hile ve hurda ile bayağı seni ayak oyunlarını e, senin e, kullanacaklar. Yani iyi niyetini suistimal edecekler. Eğer paylaşırsan. Bak iki ay içerisinde olacak olan bu. Nisan'ı atlat, Mayıs Haziran'da hep hakkın yenildi diye ağlanırsın. Neden? Çünkü anlatıyorsun, söylüyorsun. Neden? Çünkü hakkını yiyecek insanlar var ve sen onların hak yiyecek olduğunu kabul etmiyormuşsun gibi.
Kabul etmiyormuşsun gibi. Evet bakalım. Şimdi kesinlikle ve kesinlikle aa, radyasyon görüntüsü var. E ya da M harflerinde bir insanın Haziran Temmuz aylarında bir film çekilecek. Hmm, film çekilecek. Bak şimdi aşk tarafının olanın olduğu gibi gitmiş. İş tarafının olanın olduğu gibi gitmiş. Sen bir çizgi çizeceksin. Buradaki senin hanen dediğin, yüreğinin ortası dediğin, ailenin içi dediğin kimlerse sen orada çizgi çekiyorsun artık diyor. Ve arkadaşlar iki tane <laughs> insanın birbirleriyle zıt yönlere bakıp da ama son hani şey atamazsın satamazsın, o senin ablan annen. Birbirlerine küsmüş, sırt sırta vermiş ama ayak bağlarının birbirleriyle bütün olan bir çift var burada, iki kişiler. Karı koca olarak değerlendirmiyorum. Daha çok aile içi olarak değerlendiriyorum. Kuzenine kızgınsın ama halletmişsin gibi bir şey. Neyse ki çizgi çizeceksin. Çizgiyi çektikten sonra evet bağlarınız, kökleriniz var ama bir yerde bir mesafeli kalmayı tercih edeceksin. Neye niyetlendiniz bilmiyorum. O yüzden Nisan'ı aşın. Mayıs, Haziran'a dikkat edin. Ancak gel gör ki Haziran sonrasında gözyaşlarınızı tutamayacağınız mutluluklar olur. Burada insanlar sizi bir türlü çekememişler. Sebeplerini anlayamadım. Yani anlayamadım derken e, taşın altına elini sokmayan insanların sizin şartlarınızı konuşuyor olmaları tuhafıma gitti sadece. Yani ne bekliyorlardı ki diyesim geliyor. Siz de zaten tam olarak bu noktada sıkıntı çekiyor. Sanki işte ne diyelim mutsuz olduğunuz nokta orasıymış gibi daha çok. Yani şunu söylemem mümkün. Siz zaten çevrenizdeki insanlarınızın sizin iyiliğinizi istediğini söyleyip de arkanızdan ya da aslında davranışsal olarak hiç de öyle davranmayan insanlardan oluştuğunun farkında olduğunuz için çok güvenemeseniz de insanlara ama sonuç olarak akrabadır atamazsın da satamazsın da deyip belki de olurunu bırakıp kabul etmek lazım, bilemedim. Ama sen burada bu iki ay en azından ağzını sıkı tut. Yani şöyle, Nisan ayında ağzını sıkı tutarsan Mayıs ve Haziran'da böyle atlatmazsın uyarıları vardı arkadaşlar. E burada da bu arada sağlıkla ilgili bir görsel gördüm. Bunu da Haziran sonu Temmuz ayı gibi vermiş. Temmuz ayında yani bir film istenecek, bir film çekilecek. Net gördüm, etrafı temiz ama. Yani o yüzden kemoterapi, radyoterapi de diyemiyorum. Ama bir film var yani, orada bir film çekiyorsunuz. Birileri etrafınızda durmuş. Sonra zaten o döngüyü artık üstesinden gelip tamam artık deyip bir kabulleniş söz konusu.
Gerçekten kariyer eviniz açık, rızık kapınız açık. Gerçekten aşk hayatıyla alakalı bir sıkıntı yok. Yani rutin devam eden bir döngü içerisinde yüreğinizin ortası sadece bana bunları söyletebiliyor. Bu da ilişkim yok ama kafam rahat, bekarlık sultanlıktır, evlilik güzeldir, işte yalnızlık Allah'a mahsustur. Kendi hayatınızda hangi aşamasındaysanız beraberlik olarak baktığınızda o döngü ve mutlusunuz. Yani bekarsanız da bekarlık sultanlık mutluluğu var. Evliyseniz de bütün sorunları aşmış olmanın verdiği bir huzur var. Bereket kapınızın da açık olduğunu söylemiş. Şimdi kariyerinizle ilgili bir kart. Dengeler sağlanıyor. Araba kartının anlamı şudur. Hareket etmen lazım. Ama sağ yaparsan sağa, sol yaparsan sola devrilir. O yüzden ne yapacaksın? Beklemeyeceksin. Hareketli olacaksın ama aklınla mantığını dengeleyerek gideceksin. Yoksa tökezlersin. Araba bir ya mantığa ya da duygulara yıkılacak elbette ki. Dengeyi sağlayamazsan şayet. O yüzden olanın olduğu gibi dengeli gidiyor. Zaten falınız onu dedi. Hane içi dediğim konuda bak ne güzel söylemiş. İmparatoriçe bolluk bereket. Bakın hastalıkla ilgili olduğunu niyetlendiyseniz. İmparatoriçe bolluktur, berekettir, üremektir, çoğalmaktır, huzurdur, bol, yani dişi enerjisi. Bebek haberi verir, bebek müjdesi verir mesela. Şimdi siz burada parasal bir sıkıntı, bolluk gelecek. E, aileler birbirleri arasında küs mü? Bolluk gelecek, barışma gelecek, refah, huzur. Yani olumlu olarak düşüneceksiniz. Yüreğinizin tam ortasındaki sıkıntı neyse İmparatoriçe kartı vermiş. Burası da evlilik dediğim, aşk dediğim nokta. Bak ne diyor? Olanın olduğu gibi kalması için mücadele ediyorsun. Resmen var olan yeri koruma. Yani emek verdim, yıllardır evliyiz zaten, devam etsin. Sözlüyüz zaten, çok yıllardır sevgiliyiz. Bekarlık sultanlıktır. Aman kollayayım sürecimi. Evliyiz zaten, çok emekler verdik. Süreci kollayayım. Yani aslında edindiğin şeyi korumaya çalışmak. Yani olanın olduğu gibi gidiyor dememdeki kastım da buydu zaten. Güzel de bir kart çıktı açıkçası, tamamlayıcı oldu. Dedim ve görebildiklerimi aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Güzel bir pazar günü, son saatler artık. Hayırlısı ile yeni bir ay, yeni bir güzellik. Artık Ramazan ayını da ciddi ciddi son e, onluk dilimindeyiz. Şurada bayrama da ne kaldı ki dediğimiz zamanlara doğru ilerliyoruz. Güzel bir ay olsun diyorum. Güzel bir hafta sonu geçirin. Dilekleriniz gerçek olsun inşallah. Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin derim. Niyetleriniz neyse gerçekleşsin güzelliklerle arkadaşlar. Size kim ne yaptı bilmiyorum ama bedduadan uzak durun. Neden? Çünkü yaşatan kimse o da yaşayacak, öyle göçecek. Demem o ki hiç sıkıntıya kendinizin beddua ederek ona ceza verebileceğinize inandırmayın kendinizi. Ağzınızı negatif alıştırıyorsunuz. Başka bir şey olduğu yok. O yüzden e, yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Kapılar kapanmış olabilir ama hangi kapı açılacak onu bilmiyoruz. Yarın göreceksiniz. Yeter ki sağlıkla sınanmayın.
Sağlıkla sınanınca her şey anlamsızlaşıyor. Başta sağlık olsun, kalanını hallederiz diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.